Merhaba, bugün sizlerle gerçekten inanılmaz bir dönüşüm hikayesine, 5000 yıllık devasa bir imparatorluk mirasının nasıl modern bir ulus devlete evrildiğine bakacağız. Bu sadece bir coğrafyanın değil, aynı zamanda fikirlerin de destansı yolculuğu. Peki, nasıl olur da böylesine köklü, kadim bir imparatorluk zamanla bambaşka bir şeye, modern bir ulusa dönüşür? İşte bu sorunun cevabı Mezopotamya'nın ilk uygarlıklarından başlayıp Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna kadar uzanan binlerce yıllık bir serüvende gizli. Gelin bu müthiş yolculuğa beraber çıkalım. Bu devasa hikayeyi anlamak için zaman içinde dört kilit durağımız olacak. Her şey MÖ 3500'lerde Sümerlerin yazıyı bulmasıyla başlıyor. Bu, büyük devletlerin ve kayıt tutma sisteminin, yani bürokrasinin temelini attı. Sonra binlerce yıl ileri sarıyoruz 1071'e, Malazgirt Savaşı'yla Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor. 1453'te İstanbul'un fethi Osmanlı'yı bir dünya imparatorluğu yapıyor ve son olarak 1923'te o büyük imparatorluğun küllerinden yepyeni bir cumhuriyet doğuyor. Yolculuğumuza başlayalım o zaman her şeyin başladığı yere, İmparatorluk fikrinin ilk filizlendiği topraklara, Mezopotamya'ya gidiyoruz. Mezopotamya, kelime anlamı iki nehir arası. Ve kaynaklarımızın da ısrarla vurguladığı gibi her şeyin anahtarı aslında buydu, su. Fırat ve Dicle nehirlerinin hayat verdiği o bereketli topraklar sadece tarımı değil, dünyanın ilk büyük medeniyetlerini ve imparatorluklarını da doğurdu. O ilk imparatorluklar gücünü sadece ordulardan almıyordu, hayır. Asıl güç fikirlerdeydi. Mesela Babil Kralı Hammurabi'nin o meşhur kanunları, göze göz, dişe diş. Yani bildiğimiz kısasa kısas ilkesi. Bu, farklı toplulukları tek bir adalet çatısı altında toplayan, imparatorluğun temel harcını oluşturan devrim niteliğinde bir adımdı. Şimdi zamanda hızla ileri sarıyoruz. Yüzyıllar geçti, medeniyetler kuruldu, yıkıldı ve bu kadim topraklarda sahneye yepyeni bir aktör çıkmak üzereydi. Orta Asya'nın bozkırlarından gelen Türkler. Kaynaklar bu ilk Türkleri bozkırın çetin koşullarında pişmiş, müthiş savaşçılar olarak anlatıyor. Onların batıya doğru başlattığı bu büyük göç sadece bir yerden bir yere gitmek değildi. Bu, bölgenin siyasi ve kültürel haritasını baştan çizecek dev bir dalgaydı. Ve bu devasa göç dalgasında her şeyi değiştiren, adeta bir kilit taşı olan tek bir yıl var. 1071 Malazgirt Zaferi. Bu sadece bir askeri başarı değildi, çok daha fazlasıydı. Bu zaferle birlikte Anadolu'nun kapıları Türklere sonuna kadar açıldı. Aslında bugünkü Türkiye'nin doğuş anı, o ilk temel taşı işte tam da o anda konuldu diyebiliriz. Anadolu'ya atılan bu sağlam tohumlardan, tarihin gördüğü en görkemli ve karmaşık imparatorluklardan biri filizlendi: Osmanlı İmparatorluğu. Gerçekten de farklı kültürleri, dinleri ve dilleri tek bir çatı altında yönetme sanatının belki de zirve noktasıydı.
İyi de nasıl oldu da bu kadar farklı insan, bu kadar geniş bir coğrafyada tam 600 yıl boyunca bir arada yaşayabildi? Sırrı neydi? İşte kaynaklarımız burada çok ilginç, hatta dahiyane sistemlere işaret ediyor. Bunlardan belki de en bilineni ve evet en tartışmalı olanı devşirme sistemiydi. Düşünün, Balkanlardaki Hristiyan ailelerden zeki ve güçlü çocuklar alınıyor, başkente özel bir eğitimden geçiriliyor, Müslüman yapılıyor ve sadakati sadece ve sadece padişaha olan yepyeni bir elit sınıf yaratılıyor. Bu sınıf hem orduyu hem de bürokrasiyi yöneterek imparatorluğun bel kemiğini oluşturuyordu. Ama bilirsiniz, tarihte hiçbir şey sonsuza kadar sürmez. Her zirvenin bir de inişi vardır. Osmanlı içinde o yavaş ve sancılı inişin hem içeriden hem de dışarıdan esen fırtınaların zamanı gelmişti.
Ve bu devasa imparatorluğu sarsacak, hatta yıkacak olan o fikir Avrupa'da işte bu yılda ortaya çıktı.
1789 Fransız devrimiyle birlikte yepyeni bir fikir yayıldı dünyaya. Milliyetçilik. Yani her milletin kendi devleti olmalı fikri. Şimdi bir düşünün. Bu fikir içinde Sırpları, Rumları, Arapları, Ermenileri, yani onlarca farklı milleti barındıran Osmanlı gibi çok uluslu bir imparatorluk için ne anlama geliyordu? Adeta bir zehir gibiydi. İmparatorluğun her köşesinde milliyetçi isyanlar baş göstermeye başlayınca ekonomi de çöktü tabii. Avrupalı devletler de bu durumu fırsat bilip Osmanlı'ya o meşhur, o tatsız lakabı taktılar. Avrupa'nın hasta adamı. Aslında diyorlardı ki bu imparatorluk artık ömrünü tamamladı, biz de mirasını paylaşmaya hazırız. Ve o son darbe Birinci Dünya Savaşı'yla geldi. İmparatorluk çöktü. Ama işte tam o anda o küllerin arasından yepyeni bir şey doğacaktı.
Savaş bitti, Osmanlı yenildi. Galip devletler masaya oturdu ve imparatorluğun topraklarını adeta bir pasta gibi dilimlemeye başladı. Planları o kadar acımasızdı ki Türklere ana vatanlarında küçücük bir yer bile bırakmıyorlardı. Sanki her şeyin sonu gelmiş gibiydi.
Ama işte tarihin ilginç yanı da bu. Dayatılan bu Sevr Antlaşması bir son olması gerekirken tam tersine yepyeni bir başlangıcın fitilini ateşledi. İşte bu parçalanma planı bir milleti uyandırdı ve topyekün bir direnişe yol açtı. İşte size tarihteki en net zıtlıklardan biri. Bir tarafta imparatorluğun ölüm fermanı olan Sevr Antlaşması var, diğer taraftaysa hayır biz varız ve sınırlarımız budur diyen misak-ı milli, yani milli yemin. Ölümle yaşam iradesinin çarpışması. Ve bu yemin Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bir kurtuluş savaşına dönüştü. Ama bu savaş sadece işgalcileri kovmakla ilgili değildi. Bu çok daha derin bir anlam taşıyordu. Artık bir padişahın tebaası olmaktan çıkıp kendi devletinin özgür bir vatandaşı olma savaşıydı.
Ve takvimler 1923'ü gösterdiğinde o binlerce yıllık imparatorluk mirası resmen son buldu. Ve yerine yepyeni, modern ve egemen bir ulus devlet, Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. İşte 5000 yıllık yolculuğun vardığı durak burasıydı. Mezopotamya'dan bugüne uzanan bu 5000 yıllık hikayeye baktığımızda ne görüyoruz? İmparatorluklar kuruluyor, zirveye çıkıyor ve sonra yıkılıyor. Yerine uluslar doğuyor. Bu bize siyasi yapıların, kimliklerin aslında hiç de kalıcı olmadığını, sürekli bir değişim içinde olduğunu gösteriyor. Peki sizce bu döngüde bir sonraki adım ne olacak? Bu sorunun cevabını da herhalde zaman ve gelecek nesiller gösterecek. Dinlediğiniz için teşekkürler.